Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün aslında bu 1 Eylül'ki çalışmam ama şu an artık 2 Eylül, saat gece 12:40 geçiyor. Yaptıklarımı anlatacağım sizlere. Şu şekilde 12 saat 20 dakikalık bir çalışma yaptım. Sabah 8'e başladım. Gece 12'de bitirdim çalışmayı. Bayağı yoğun bir gün oldu. Yarın tatil, geç uyanacağım. O yüzden hani çalışabildiğim kadar çalışayım dedim. Yaptıklarımı şöyle göstereyim size hemen. Hemen anlatayım. Dün alternatif akımı yarıda bırakmıştım hatırlıyorsanız. Kafam böyle çok almadı deyip. Bugün bitirdim alternatif akımı. Hocanın sorularını da çözdüm hepsini. Hemen göstereyim. <clears throat> Şu zaten ilk kısmı bitirmiştim. Burada bırakmıştım. Buradan en baştan başladım şu şekilde. Bu arada konu gayet kolaymış. Yani bugün daha sağlam kafayla dinleyince. 20 tane soru vardı. Bunların da galiba 17-18 tanesini zaten kendim yapabildim. Yani konu oturdu diye düşünüyorum. Yarın artık 3-4-5'ten temizlerim. Sonra en az 2-3 hafta 11. sınıf konularında kalmayı düşünüyorum. İyice sağlama alayım. Gerisi kolay zaten. Sonrasında Eyüp ve AYT geometri ile bugün üçgende alanı artık bitirdim. Bayağı oyalandım çünkü burada. Yani şu son iki sorusu kaldı. Şu şekilde. Bunları yarın ilk iş izleyeceğim. Sonra hemen artık açıkenar bantlarına, yarın açıkenar bant, yarın değil bu arada. Salı günü açıkenar bantlarına da başlamış olurum. Bir günde biter diye tahmin ediyorum açıkenar bağıntıları. Sonrasında üçgende alan için iki testi acilin geometrisinden çözdüm. Hemen onu da göstereyim. Heh, burada evet. Bu şekilde test 1 ve test 2'yi çözdüm. Test 3'te artık kaldık. Oradan devam ederiz. Dil bilgisi akıyor. Bugün ses bilgisini direkt hoca 2 gün vermişti galiba ses bilgisini. Hatırlamıyorum, emin de değilim ama. Evet, hoca 2 gün vermişti konu olarak. Ben bugün bitirdim direkt ses bilgisini. Çok uzun bir konu değil zaten. Bu şekilde işte. Geri dönmeyeyim, boş verin. Bu şekilde. Buradaki sorular vardı. Hocanın konudan sonra çözdüğü. Onları da çözdüm. Soru bankasından da sanırım bir test çözdüm. Ses bilgisi için. Evet, burada da test 6'yı çözdüm şu şekilde ses bilgisinden. Sonrasında AYT kimyada Ferrum Hoca'nın, Ferrum Kimya'nın kimyası, dün gazların tekrarını yapmıştım. Bugün de gazdan 30 sorusu vardı. 15'ini çözdüm, 15'ini bıraktım. Sonra 15'te çözdüm. Güzel sorular çünkü hoca bayağı iyi çözüyor. Sıvı çözeltilerin tekrarını yaptım. Bugün onda 30 sorusu vardı. Hocanın bir saatlik full tekrar videosunu izledim. Sonra burada da 30 sorunun 15 tanesini çözdüm. Gayet rahat yapabildim soruları, yani güzel. Ardından bu orbitalde hatırlıyorsanız S testini çözüp P testini bırakmıştım. Bugün gazlardan P testlerinden birini çözdüm galiba. Hepsini bir anda bitirmek de istemiyorum. Şu şekilde P testlerinden bir tane çözdüm. Bir tane yapamadım vardı galiba. Onun dışında hepsini yaptım. O yapamadım da hangisiydi? İzledim soru onu ama galiba sanırım buydu yapamadım da. Onu da izleyince kolaymış zaten.
Sonrasında bugün AYT VDD'den artık trigonometri 2'ye başladım. Onu da hemen göstereyim. Hocaya göre Trigo 1. Yani ben galiba orijinalden zaten hocayı geçmişim. Çünkü çalıştığım şeylerin bir kısmını orijinalde de görmüştüm. Şu şekilde Trigo 2'de de. Sinüs teoreminde bıraktım aslında. 3. videoyu yarıda bıraktım. Salı günü bitirebilirsem Trigo 2'de bitirmeye çalışırım. Bitirmezsem de bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Sonrasında geriye dönük tekrar niyetine acil matematikten şu şekilde, önce bunu göstermeyeyim. Önce polinomu göstereyim. Polinomlarda bölmeden şu test 2'yi çözdüm. Neredeydi? Evet, test 2, yani bunu çözdüm. Bir test zaten. Güzel soru. Ben bu kitabı çok beğendim bu arada. Hani tam tekrar niyetine çok iyi oldu. Bir tane de ikinci dereceden denklemler, diskriminant ve kök bulmadan da bir test çözdüm. Burada da galiba bir tane yapamadım falan vardı. Onları biraz uğraştım. Çıkmayınca izledim zaten. Sonrasında hücre zarının temel yapıları, yani evet hücre zarının temel yapıları. Buradan buna başladım. Zaten hücrenin bir kısmını bitirmiştim. Bugün tamamı bitmiş oldu hücrenin. Şu son kısım vardı. Bilimsel yöntem ve çalışma basamakları, ama açıkçası burayı atladım. Çünkü hani böyle basit şeyler biraz okudum ama hocadan dinlemedim. Sadece okudum yani biraz. Sonra 3D TYT biyolojiden şu test 1'den hücre zarında gerçekleşen olaylar test 1 ve test 2'yi çözdüm bununla da. Bayağı test var daha hücre için. Muhtemelen onları da çözerim büyük bir kısmını. Belki biraz bırakır. Sonra canlıların sınıflandırılmasına devam ederim. Günün sonunda bunu çözdüm. Açıkçası normalde bu netten ben memnun olmazdım. Ama yani 11 saatlik bir çalışmadan sonra çözdüm. Saat gece 11 gibiydi. Bayağı uykum da vardı çözerken. O yüzden bu netten çözdüğüm dönem itibariyle memnunum. Ama denemede çok fazla hata var. Yani benim hatam değil. Galiba sorularda çok fazla hata var. Çünkü hatta bir soruyu ben şıkka göre yanlış yapmışım ama ben onu doğru olarak aldım. Şimdi göstereceğim hatta sebebini. Bakın. Diyor ki 50'den küçük asal sayılar var diyor. İşte kendi bir kural uydurmuş Lasa sayısı diye. Tersi de asaldır diyor. Bakın diyor ki bir asal sayının tersten yazılışı da farklı bir asal sayısı diyor. Bak altını çizmiş. Şimdi ben bunları yaptım. 50'ye kadar bunlar var. Şimdi normalde 11'i almadım. Çünkü 11'in tersi de 11. Yani farklı bir asal sayı olmuyor. Ama video çözümdeki hoca 11'i de almış. Cevabı da Bursa bulmuş. Cevap anahtarı da Bursa diyor. Ama yani ben 2-3 arkadaşa da sordum bu arada. Orada vardı arkadaşım. Derece yapmış bir arkadaşım vardı üniversiteye giden. Yanlış dedi o da. O deyince yani hem kendi fikrim hem de başka birinden de öyle fikir alınca, çünkü çok net. Zaten sorunun bence asıl çeltirici kısmı 11 olmasıydı ve şıklarda onu doğru olarak almış. Onun dışında Geometrim 8'e 0 geldi. Geometride şu zaten son iki soruda batırdık aslında matematiği biraz, bu iki soru biraz patlattı. Bir yanlış bir boş. Geometride de şu bir tane soruyu yapamadım. Bir de son prizma sorusu. Bunu bilmiyorum yani direkt bilmiyorum. Bunu da aslında bayağı güç bela yaptım. Ama çıktı. Yani bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bayağı iyi bir çalışma oldu benim için. Hani verim olarak da yüksekti. Sadece saat değil, birçok şeyi bitirdim. Birçok şey yaptım. Biraz geç yükleyeceğim videoyu muhtemelen, artık ne kadar izlenir bilmiyorum. Umarım sizin de gününüz güzel geçmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar.